Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle bir çalışmamız var, örneğimiz var. Umarım aradığınız örnek, model budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. Hep birlikte örgümüze başlıyoruz. İlk ilmeğimi çapraz yaptım, içinden aldım. on dört ilmek atarak örgümüze başlıyoruz. Diğer ilmeğimi bu şekilde alıyorum. Bir çapraz yapıp normal her zaman aldığımız gibi diğerini baş parmağımızı bu şekilde takıyoruz ve kenardaki ipin altından, içinden ve çektik. Bir çapraz, bir düz. Düz ilmeğimizi kaçırdık. Zaten bu şekilde ikili ikili durarak kendini belli ediyor. Önce çapraz, sonrasını bu şekilde düz. on dört ilmeği tamamlıyoruz. on üç ilmek oluştu ve son ilmeğimi bu şekilde alıyorum. on dört. İlk ilmeğimi örerek alıyorum. Normalde başlangıçta örmüyoruz ve sonrasında hepsini ters olarak örüyorum. İlmeklerimi bu şekilde alarak sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Terslerimi ördüm. Son ilmeğimi de bu şekilde aldım ve sıramı tamamladım. Bir sıra düz örüyoruz. Bir sıra düzümüzü ördük. Bir sıra ters öreceğiz. İlk ilmeğimizi boşaldık ve diğer ilmeklerimizi bu şekilde alarak sıramızın başına dönüyoruz.
Sıramızı tamamladık. Ön taraftayız. İlk ilmeğimi boşaldım ve sonrasını ters olarak ördüm. İpimi bu tarafa alıyorum. Boşaldım ve sonrasında ters örüyorum. Bir tane bu şekilde boş alıyoruz. Bir tane ters. Bir tane boş, bir tane ters. İpimiz kendi tarafımızda. Ters ördük. Boşaldık. Ters ördük. Son ilmeğimize bu şekilde denk geldi ve kenar ilmeğimizi alarak sıramızı kapattık. Arka sırada örmediğimiz ilmeklerimizi düz öreceğiz. Ters olarak aldığımız ilmeklerimizi de örmediğimiz ilmeğimiz ters örüyoruz. Pardon, bu yüzde düz, ön tarafa ters. Ters olarak örmüştük ön yüzümüzde, arka tarafa doğru da ters öreceğiz. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Ön sırada örmediğimiz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Ördüğümüz ilmeklerimizi ters örüyoruz. Kenar ilmeğimizle bitirdik sıramızı. İki sıra hiçbir işlem yapmadan ön yüzümüzde düz, arka yüzümüzde ters örerek sıramızın başına tekrar geleceğiz. Tamamını düz örüyoruz bu sıramızın. Bütün ilmeklerimizi düz olarak aldık. Düz olan sıramızı tamamladık. Arka sıramızda tamamını ters örüyoruz. Her ilmeğimizi bu şekilde alıyoruz ve sıramızın başına kadar devam ediyoruz.
Arka sıramızı ters olarak tamamladık ve tekrar örnek sıramızdayız. Bu noktalarda örüyoruz, boşalıyoruz, örüyoruz, boşalıyoruz. Bir öncekinin üstüne boş ilmeklerimiz denk gelecek. Boşaldık, tersimizi ördük. Tekrar ilmeğimizi boşaldık. Bir önceki örnek sıramızda o kısmı örmüştük. Ördük. Bundan sonra sıralamamız bu şekilde. İpimiz kendimizden tarafta. Son ilmeğimizi de ördük ve sıramızı tamamladık. Arka sıramızda ördüğümüz ilmekleri düz olarak öreceğiz. Ön tarafa düz düşecek şekilde, arkaya ters. Burada da sıralamamız bu şekilde. Boş olarak aldığımız ilmekleri ön tarafa ters, arkadan düz olarak örüyoruz. Ve sıralamayı bu şekilde devam ettirirsek sorun çıkmaz. Bir ters bir düz gibi. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Kenar ilmeğimizi de aldık ve ön taraftayız. Bir sıra düz, bir sırada ters örerek tekrar başa geleceğiz. Bu sıramızı düz olarak örüyoruz. Düzümüzü ördük. Arka taraftayız. Bir sıra ters örüyoruz. Örneklerimiz bu şekilde birbirini tekrar ederek devam edecek. Tersimizi de tamamladık. Sıramızı bitirdik. Ve yine tekrar örnek koymaya başlayacağız. İlk sıramızda başlangıçtaki gibi önce ters örüyoruz. Atladık. Ters ördük. Atladık. Ters ördük. Anlaşılmayan yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Örneğimizin anlatımını tamamlamış bulunuyoruz. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa benim için çok değerli, çok sevinirim.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.